Samsat ilçesinde yoğun olarak sürdürülen karla mücadele çalışmaları neticesinde bütün köy ve mezra yollarının açıldığı bildirildi. Adıyaman genelinde olduğu gibi Samsat ilçesinde de yağan yoğun kar nedeniyle bütün köy ve mezra yolları kapandığından Samsat Kaymakamı Aziz Oğuz Alemdaroğlu başkanlığında Samsat Belediye Başkanı Halil Fırat, İlçe Jandarma Komutanı, Özel İdare Müdürü, Köylere Hizmet Götürme Birliği Müdürü ve 112 Sağlık ekibinin yer aldığı Karla Mücadele Koordinasyon Merkezi kurularak çalışmalar aralıksız sürdürüldü. Çalışmalar neticesinde il merkeziyle bağlantının kopmaması, ambulans yolunun sürekli açık tutulabilmesi için öncelikle Adıyaman-Samsat Karayolu'nda çalışmalar sürdürüldü. Daha sonra köy ve mezraların ilçe merkezleri bağlantıları ile şehir içi yollar açıldı. Böylece bütün yollar açılarak vatandaşların mağdur olmaması sağlandı. Sahada gece gündüz ve soğuğa rağmen vatandaşın rahat, sağlıklı ve huzuru için çalışan, hiçbir olumsuzluğa mahal bırakmayan, el birliğiyle krizi yöneten koordinasyon merkezi ile greyder ve kepçe operatörleri, güvenlik güçleri, sağlık personeli, belediye personeli ve köylere hizmet götürme birliği personeli vatandaşlardan takdir topladı.